Hoş geldin gülüm. Gözüme göründün, dağıttın beni. Geceleri gündüzleri ağlattın beni. Ben kendimi değil, sevdim seni. O güzelliğin yok mu? Eritti beni. Ela gözlerin, masum yüzün, ceylan bakışın, vakur duruşun, kuğu gibi boynun, kara kaşın, ah öldürür beni o bir bakışın. Neler ettiysem sana ulaşamadım. Taliplerin arasına karışamadım. Varlıklı rakiplerle yarışamadım. Kötü kaderimle hiç barışamadım. O güzeli görüp vurulmayan var mı? Böyle bir güzel kainatta yaşar mı? Bana varırsa el alem şaşar mı? Onu sevip de alamayan insan yaşar mı? Uzaktan olsa da girdin hayatıma. Baş köşeye kuruldun kalp tahtıma. Diyemem sana ya çıkarsa bahtıma. Alacağım seni, bırakmam şansıma. Bir gün uzaktan bakmıştın gözlerime, dalıp girmiştim sevdan bahçesine. İtibar etmedin ellerin bol akçesine. Hoş geldin gülüm gönlümün bahçesine. Şimdi hayallerim gerçek oldu. Kalbime bağrıma sevgin doldu. Eskiden çok mutsuz bir kuldum. Artık dünyalar Salih'in oldu. Bana artık üzülmek haram. Kalmadı bir şeyim, iyileşti yaram. Cebimde olmasa da milyonlarca param. Bundan böyle seni koklayıp saram gülüm.